Herkese merhaba. Serimizin ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Geçen bölümde otomatik sayfa numaralandırmasını konuşmuştuk. Şimdi ise bir e, görseli taslağımıza eklediğimizde etrafından metni geçirmeyi göstereceğiz. E, bunun için dört tane görsel seçtim. Bunları internet free e, stock sitelerinden alabilirsiniz. E, görsel seçerken metni ekleyeceğimiz kısmın biraz da arka planın ton farklarının az olduğunu dikkat etmemiz gerekiyor. Bunun sebebi, atıyorum buraya siyah bir metin geldiğinde e, yazının anlaşılabilir olması gerekiyor. O yüzden görselle seçerken buna dikkat edersek çok güzel olur. E, şimdi InDesign e, dosyamıza bunu sürüklüyoruz. Sürüklerken de gri alanı eğer bırakırsanız görseli mouse'unuzun ucuna görsel gelir. E, bunun kolay tarafı şu. Seçtiğiniz alana görsel yerleşiyor. E, eğer atıyorum görseli direkt sayfanın üzerine bırakırsanız, eğer o sayfada bir görsel varsa o sayfanın üzerine yerleşir. Atıyorum şöyle. Bu bazen karışıklık yaratabiliyor. O yüzden ona dikkat etmek gerekiyor. Ee, ve görseli seçtiğimizde üzerine iki kere tıkladığımızda bulunduğu katmanda onun renginde bir e, çerçeve yer almakta. Atıyorum burada mavi katmanda olduğu için mavi. Bir de kahverengi çıkıyor. Bunun sebebi iki farklı metnin e, üzerine tıkladığımız işleve sahip olması. İki kere tıkladığımızda kendi içerisinde e, metin kırpması yapabiliyoruz. Ama bunu kendi iki kere tıkladığımızda kahverengi çerçevesi resmin tam hali yaratıyor. Yani ilk yerleştirdiğim resim şu resim. Kahverengi sınırını görüyorsunuz. Ee, bunu tıkladığımızda ise çerçeve sabit kalıp içinde resim hareket etmekte. Bu e, tasarımı nasıl kullanmak istediğinize göre şekillendirebilirsiniz. O yüzden işlevsel bir görevi var. Şimdi bunu eski haline alıyorum. Tam sayfa olarak kullanacağız. Ee, mesela burada nasıl işlev kullanabiliriz? Ben bu görselin çok sol tarafına baktığımızı düşünüyorum. İki kere tıklıyorum. Çerçeve sabit kalıyor ve görseli biraz daha orta kısmına odaklamak istedim. Şimdi bir metin alalım. Bunu kopyaladık. Command C, e, MacBook kullandığım için Command V yapıştırdık. Bunu biraz genişlettik. W'ye bastığımızda mizanpaj sınırlarını görmekteyiz. Bu da önemli bir nokta. Neden önemli bir nokta? Eğer bunu matbaada çıktı almak istediğimizde veya bir kırtasiyede özellikle e, genellikle bir iki milim hata payı çıkarıyor. Eğer bu metni buraya çok yakın tutarsak, eğer matbaada veya bir e, yazıcıda kes, çıkarken şurası kesilebilir. Ve istemsizce atıyorum şu intermandi kelimesinin I, I ve N harfi çıkmayabilir. Bu da tabi istemediğimiz bir şey. O yüzden genelde hata payı olarak W'ye basıp şu sınır içerisine koyarsanız daha garanti almış olursunuz. W'ye tekrar basınca da çizgiler yok olmuş oluyor. Şimdi metni yerleştirdiğimizde e, bu, metn, bu metnin konteynerlara biraz daha paralel gelmesini istiyoruz. Şu çizgiye. Bunun için P harfine basıyoruz. Pencil. Şurada da görebilirsiniz. Kalem aracı. Türkçe kullananlar için. Şuradan e, metnin üzerine gelmesini istemediğiniz şeklin üzerine bir çizim yapıyoruz. Kontür olarak. Şuradan çiziyorum. Konteynerın üzerine bir e, sınır belli ederek. Hepsini genellikle eşit mesafede geçmeye çalışıyorum.
E, bu çizdiğim şeklin üzerine, anlamsız şeklin üzerine yazı gelmeyecek. Şuradan aşağı indireyim. Yani tamamen aşağı indirmeme de gerek yok. Burada bitirdim. Anlamsız bir şekil çıktı. Sonra bu şekli görmek istemeyeceğim tabii ki. O yüzden burada opaklığını azaltıyorum. Azalttıktan sonra burada nesne şeklinin çerçevele butonu var. Eğer bu çıkmıyorsa şuradan dijital yayıncılık kısmına gelin. Ee, eğer atıyorum burada farklı bir e, kategoride seçiliyse sizin Adobe InDesign'ınız, genelde Adobe InDesign ilk açanlar genelde kitap gözden geçir gelişmişten biri açılıyor. Eğer bu çıkmazsa dijital yayıncılığı seçin. E, genelde sanırım tipografide de çalışmakta. E, buradan bu buton çıkabilir. Bu paneller işte yapacağınız içeriğe göre değişmekte. Şimdi e, bitti mi? Hayır. E, anlam bu şekil metin şeklin üzerine gelmemesi için otomatik kendisi sınırını yerleştirdim. Ama şekli çizdiğim için kontur hala üzerinde durmakta. Bir çıktı aldığımızda burada istemediğimiz bir çizgi oluşacak. Bunun sebebi de şeklin kontürü olması. Bunu da şurada iptal ediyoruz. Burada şu üstteki kısım şeklin dış çizgisini, burada içindeki dolguyu gösterir. Kontür. Şimdi dolguyu iptal edelim. İkisini de yok ettik. Şimdi çizgi ortadan kalktı. Böylece metin istediğimiz gibi konteynerin üzerine gelmeden etrafından dolaşarak kendi otomatik olarak yerleşti. Bir görsel daha denemesini yapalım. Şuradaki yazıya. Şimdi P N G üzerinden ilerleyelim. Bu yine P N G görseli internet sitesinden otomatik indirdim. Ücretsiz olarak. Siz yine istediğiniz bir görseli internet üzerinde Adobe Remove Background, arka plan kaldırma şeklinde bir site bularak kaldırabilirsiniz. Ya da farklı Photoshop, Canva gibi uygulamalardan da kaldırabilirsiniz. Yine bunu sürükledim. Şunu bıraktım. Ben daha çok gerçekçi kılması adına bir şeklin görsel, gölgesi olan bir görsel seçmeye çalıştım. Şimdi bunu yerleştirelim. Ben mesela bu tırı şöyle yerleştireyim. İki kere üzerine tıkladım. Biraz küçültmek istedim. E, tekrar tıkladım. Çerçevesini de biraz düzenleyeyim mizanpaj olarak. Şimdi bu tırın e, şöyle gelmesini istedim atıyorum. Yine P pencil aracını tıklıyorum. Ama şöyle bir hata yaptım. Gölgesini çizdim. O yüzden tekrar iki kere tıklıyorum. Şu kontürü biraz daha gölgenin gerçekçi gözükmesi adına biraz daha düzelttim. Yine P'ye tıkladım. Tırın etrafına şekili çizdim. E, opaklığını azaltıyorum şeklin. Nesne şeklini çerçevele butonu tıkladım ve yine olduğu gibi e, yine şeklin kontürü etrafında kalmış. Bunun da yok kısmına tıklayarak iptal ediyorum. Böylece etrafına yerleşmiş oldu. E, sadece et, şekli yazının etrafına mı yerleştirebiliriz? Tabii ki hayır. Buradan seçelim. Yine W'ye tıklayarak burada çizdiğim şekilde görebiliyoruz. Şunu siliyorum. Yazı burada dururken genelde bazı görseller dairesel veya circle şeklinde olabiliyor. O yüzden e, atıyorum şuradan elips aracını seçtim. Şöyle bir yerleşim bıraktım. Buradan şekil de oluşturup e, yazı metnin üzerine koyabilirsiniz. Yine opaklığını azalttım. Dolguyu, kontürü kapattım.
Burada daire durmaya çalışıyor. Burada seçtiğimizde daire göreceğiz. Şimdi Shift'e basılı tutup bir metni seçiyorum ki sadece circle seçili kalsın. Yine burada seçtiğimde e, dairenin etrafında metin yerleşmiş oluyor. E, bu dersimiz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkürler.